Köşeyi dönme hayaliyle tokatlanan AKP'li vatandaş. Sakarya'da yaşayan 56 yaşındaki İrfan Yılmaz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sadık bir destekçisi olarak sosyal medyada dolaşırken, Erdoğan'ın göründüğü bir yatırım videosuna rastladı. Videoda Cumhurbaşkanı'nın sesi ve görüntüsüyle yatırım fırsatı sunuluyordu. Ancak bu, yapay zeka teknolojisiyle hazırlanmış sahte bir deepfake içeriğiydi. Köşeyi dönmek ve ailesinin hayatını düzene sokmak isteyen Yılmaz, videodaki linke tıklayıp para transferi yaptı. Ardından kendini Baykar ve Türkiye Petrolleri yetkilisi olarak tanıtan dolandırıcılar devreye girdi. Paranızı kurtaracağız vaadiyle peş peşe transferler yaptırdılar. Toplamda 2,5 milyon TL'sini kaybetti, birikimlerini tüketti, borçlandı. Eşi iki ayağı protezli olan İrfan Yılmaz, bir ev, bir araba alıp rahat etmek istiyorduk diyerek hayal kırıklığını dile getirdi. Olay sonrası aile içinde güven sorunu yaşandı. Yakınları şüpheyle yaklaştı. Yılmaz hastanelik olurken eşi panik atak geçirdi. Ne demişler? Bedava peynir sadece fare kapanında olur. Köşeyi dönmek isteyen AKP'li vatandaş Erdoğan'ın sahte videosuna inanarak ağır bir tokat yedi. Yapay zeka destekli dolandırıcılıklar hızla yayılıyor. Vatandaşların sosyal medyadaki kolay kazanç vaatlerine ve telefonla gelen tekliflere karşı uyanık olması şart. Resmi kurumlar asla telefonla veya sosyal medya üzerinden para talep etmez. Şüpheli durumlarda derhal kolluk kuvvetlerine başvurun.